Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programda bir kez daha sizlerleyiz. Yine güzel bir eser takdim edeceğim. Hemen eserin künyesiyle başlamak istiyorum. Eserin adı Çocuk Eğitimi, yazarı Nihat Özmen, türü araştırma, konusu çocuk eğitiminde izlenecek metotlar, Yayın Evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2017. Kitabın içeriğine baktığımızda da özetle şunları söylemek mümkün. Malumunuz çocuk eğitimi en hassas konulardan biridir. Çocuk eğitiminde anne babanın fonksiyonu ve toplumun rolü de son derece önemlidir. Yazar Nihat Özmen tarafından kaleme alınan Çocuk Eğitimi adlı bu eserde çocuk eğitiminde izlenecek metotlar üzerinde ayrıntılı bir şekilde durulmuştur. Yazar, beşeri eğitim metotları ile değil, değer yargılarımız çerçevesinde ayetler ve hadisler eşliğinde yer yer örnekler vererek çocuklarımızı nasıl eğitmemiz gerektiğini açık ve anlaşılır bir üslupla anlatmıştır. 5 bölümden oluşan bu kitabın girişinde İslam'da çocuk eğitiminin önemi, anne babanın çocuklara karşı görevleri ve terbiyecide bulunması gereken vasıflara değinilmiştir. Kitabın birinci bölümünde terbiyecinin şer'i görevleri ana başlığı altında çocuğun doğumuyla başlayan şer'i görevler, eğitimin başlangıcı konuları ele alınmıştır. İkinci bölümde çocuk eğitiminde izlenecek metotlar, anne babaların çocukların terbiyesindeki ilgisizliği, çocuklara kötü muamelenin sonuçları gibi konulara değinilmiştir. Üçüncü bölümde ise engelli çocuklar, fakirliğin çocuk üzerindeki etkisiyle yetimliğin çocuk üzerindeki tesiri ve buna karşı yapılması gerekenler anlatılmıştır. Dördüncü bölümde çocuk terbiyesindeki olumsuzluklar, aile içi sorunlar, iyi arkadaşın özellikleriyle kötü arkadaş edinmenin zararları gibi çeşitli konular ele alınıp işlenmiştir. Beşinci ve son bölümde ise çocuğa ahlaki terbiyedeki sorumluluğumuz, çocuğa İslami şahsiyet kazandırmak ve çocuğu İslam'a davet edenlere bağlamak gibi son derece önemli konulara değinilmiştir. Özetle bu şekilde ifade etmek mümkün kitabın içeriğini, mahiyetini. Peki bu kitap neden okunmalı? Bu kitap okunduğunda okuyucuya ne kazandırır? Buna ilişkin de şunları söylemek mümkün. Yüce dinimiz nesillerin iman esaslarına ve manevi değerlere göre yetiştirilmesine kuşkusuz büyük önem vermektedir. Yine İslam çocukların manevi gelişimleri için ailenin İslami esaslara göre kurulmasını emreder ve ebeveynlere de ciddi sorumluluklar yükler. Müminler hem kendilerinden hem de aile fertlerinden sorumludurlar.
Müminlerin en temel vazifesi önce kendilerini ıslah etmek, sonra da aile efradını ıslah etmektir. Bu da ancak temeli sağlam bir takım eğitim programlarıyla mümkündür. Hiç kuşkusuz eğitim ve terbiye için en uygun zaman çocukluk dönemidir. Terbiyeden birinci derecede ebeveynler mesuldür. Ancak çoğu anne baba çocuklarının nasıl eğitileceğine dair yeterli bilgi, birikim ve tecrübeye maalesef sahip değildir. Nesillerin yetiştirilmesi konusunda en önemli kaynaklar Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'dir. Bu iki kaynaktan beslenen ve bunlara tezat teşkil etmeyen eğitim programlarından da kuşkusuz istifade edilebilir. Nihat Özmen tarafından kaleme alınan Çocuk Eğitimi adlı bu eser, nesillerin nasıl yetiştirileceğine dair doyurucu bilgiler vermekte ve bu konuda izlenecek metotları kapsamlı bir şekilde içermektedir. Bu nedenle de bu güzel eserin okunmasında ciddi faydalar görüyor ve önemli tüm kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Evet değerli kardeşlerim, takdim ettiğimiz eser Nihat Özmen tarafından kaleme alınan Çocuk Eğitimi isimli çalışmaydı. Böylece sözlerimizi burada noktalıyoruz. Bir başka programda görüşünceye dek hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.